Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size merkezi lokasyonda 3+1 bahçe katı düz ayak bir daire sunumuna geldik. Havuzun bu kısmından başlıyoruz çünkü site sakinleri şu an havuzda seyredip yüzdüğü için onları da pek fazla rahatsız etmek istemedik. Sitemiz Akbük'ün vakti zamanında tanıtımında kullanılan lokasyon itibariyle, mimari yapısı itibariyle çok güzel sitelerinden bir tanesi. Buranın müteahhiti İstanbul'da güzel bir firmaydı. Akbük'te çok güzel projelere imza attı. Şu an tabii yapmıyor. Keşke yapsa tekrardan da şöyle güzel siteler tekrardan size sunabilsek ama tabii şu an yapılan inşaatlarda gerçekten takdire şayan inşaatlar yapılıyor. Çok güzel bir botanik bahçesi var. Mükemmel bir havuz alanımız mevcut. Drone görüntüleri size göstereceğiz. Çünkü o tarafta site sakinleri dediğimiz üzere yüzdükleri için onları rahatsız etmek istemedik. Havuz alanına böyle iki tane güzel köprü alanı yapmışlar geçişler için. Bu kısımda şezlong alanlarımız mevcut. Çocuklarımız için burada ufak bir havuz alanı konumlandırılmış. Hemen havuzun ortasında palmiye ağacımız var. Mükemmel bir konumda diyelim. Çok da güzel bir görüntü olmuş. O taraflara pek fazla <laughs> gidemiyorum. Kusura bakmayın, biraz da kasıldık. Rahatsız etmek de istemiyorum. Bahçemiz hemen arkanızda bulunan köşe bir dairemiz. Zaten zeytin ağaçlarımız, güzel burada begonvil ağaçlarımız, palmiye ağaçlarımız enfes, eşsiz güzel bir site içerisindeyiz. Lokasyon itibariyle de denize 900 metre mesafedeyiz. Hayvanlarımız da burada ağaçları tırmanıyorlar. Patilerini herhalde biliyor onlar. Sunacağımız size hemen bu köşe bahçe katı daire. Dediğimiz üzere de drone görüntüleriyle de burayı size göstereceğiz. Önümüz şu an zeytinlik vasfında herhangi bir şey yok. Denize 900 metre mesafede, plaja çok yakın, kurumsal marketlere çok yakın. Muazzam güzellikte bir site sunacağız size. Evimiz eşyalı 3+1, fiyatımız da 145 bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Hemen bu kısmımızda da canımız barbekü mangal çektiği zaman sitemizde burada barbekü alanımız buraya konumlandırılmış. Hemen mangalımız, ocakbaşımız burada. Mangal yapmayı bilen abilerimiz, <laughs> amcalarımız burada güzel mangallar yapacaklar. Dairemiz hemen bu kısmı çift cephe daire. Arkadan da önden de balkonları mevcut. Önümüz zaten açık. Muazzam güzellikte bir sitedeyiz. Dediğimiz gibi Akbük Green Park sitesi, evimizde 3+1. Şöyle bir geçiş yapalım. Şimdi yaz kış buraya geldiğiniz zaman sürekli burada peyzaj alanı gerçekten böyle derli toplu bir şekilde bulacaksınız. Güvenliği mevcut, bahçıvanı mevcut. Derli toplu bir site burası. Ağırlıkta da yabancı ağırlıklı, Norveç ve İsveç ağırlıklı. Tabii artık biz biraz Türkleştirdik burayı da. Sata sata, arkadaşlarımız da sata sata Akbük'ün en güzel sitelerinden bir tanesi. Şöyle arka kısma doğru devam edelim. Hemen dairemiz sağ tarafımızda bulunan daire 3+1. Dediğimiz gibi düz ayak, full de eşyalı bir daire. Fiyatımız da 145 bin euro. Arka kısma gittiğimiz zaman böyle görüyorsunuz gerçekten muazzam, böyle hani ormanın içerisindeymişsiniz gibi şöyle size bungalov havasında bir tat verecek bir sitedeyiz. Mustafa sen gel istersen, böyle ben biraz hızlı gittim. Meyve ağaçlarımız burada. Hemen yerlerde böyle bunlar çok arsız bir bitki. Bunları koparın dikin hemen büyüyor.
Bunlar da buraya şekilde çok güzel bir şekilde teşkil etmiş. Arka tarafta daha önce size sunduğumuz villalarımız vardı. Orada 4+1 ayrı mutfaklı bir evimiz var. Onun da fiyatı 13 milyonda hatırlarsanız oraya da size çekmiştik. Dediğimiz gibi konu lokasyon itibariyle çok güzel bir yerdeyiz. İnşaatların, dairelerin yapılaşmış olduğu bir yerdeyiz. Kedilerimiz de var burada koşuşturuyor. O teki kısma doğru gitmiyorum. Dediğimiz gibi drone görüntüleri size göstereceğiz. Çünkü bahsettiğim üzere rahatsız etmek istemedik kendilerini. Sabah gelsek çünkü keyif ediyorlar. <laughs> Bu saatlerde gelsek de keyif eden insanlar tatilde. Yaz kışta şu an oturum mevcut. Arka tarafta da böyle bir su depomuz var. Ön tarafa doğru evimize geçiş yapalım. Yan tarafımızda da arsamız var. O da imarlı. Zamanda işte buraya ya daire ya da villalar gelecek. Orayı bahsettim ben. Orayı söyledim. Unutmadım. Hemen devam edelim. Arka kısımdaki daire burası. Hemen bu kullanabileceğimiz balkonumuz burada. Ön kısımda da bir tane kaptan köşkümüz mevcut. Evimiz A'dan Z'ye 4 dörtlük full eşyalı. Hiçbir masrafınız yok. Safetlerimizi alıp geleceğiz. Mangal başımızın önümüz hemen burada. Sol tarafımız zaten muazzam muhteşem bir havuz. Ön kısmımızda böyle hani dediğimiz gibi böyle hani şey Sapanca taraflarında o taraflarda hani ufak böyle bungalovlar var. Görüyorsunuz. O tatil havasını alabileceğiniz, o tatil şey ne diyeyim neşesini yaşayabileceğiniz bir ev. 3+1 güzel. Güzel bir burada balkon <laughs> kullanım alanımız mevcut. Buraya biz kaptan köşkü diyoruz. Evimiz içerisine geçiş yapalım. Kapıyı burada konumlandırmışlar. Ana giriş kapımız burası. Zaten güvenlikli bir site. 7/24 kamera sistemiyle de izlenilen bir site. Herhangi hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Dairemiz içerisine girdik. Şu an buraya ikili bir kanepemiz bırakılmış. Üçlü bir koltuğumuz buraya konumlandırılmış. Klimamız burada. Evimiz yabancıdan satılık. Gayet derli, toplu, çok düzenli, düzgün bir ev. Gördüğünüz üzere bütün eşyalar kalacak. Sadece kişisel eşyalarını alacaklar. Yeterli metrajda bir kullanım alanımız var burada. Mobilyalar şu an kullanabilir. Hepsi güzel faaliyette. Evde dediğimiz üzere hiçbir masrafınız yok. Hani boya badana yapmamıza bile gerek yok. Camlarda storlarımız takılı. Tavan avizemiz mevcut. Az önce ben kafamı da çarptım. Ona biraz <laughs> küçük. Buzdolabımız burada. Fırın, ocağımız, bulaşık makinemiz de buraya konumlandırılmış. Burada da işte süslerimiz var. Dolaplar yeterli seviyede. Hemen bu kısma girmeden önce bu kısmın ön kısmımıza ön cepheye bakan geniş bir güzel odamız var. İki kişilikten büyük bir yatakımız mevcut burada. Eski İngiliz tipi olarak yapılmış bunlar. Duvarları belki burada boyalar biraz antrasite çalmış ama bunları beyaz yapabiliriz. Burada bir klimamız mevcut. 3 kapaklı bir güzel dolabımız var. Dışı böyle ayna ya da plastik cam olabilir burası. Kapılar lake. Dediğimiz gibi yani zamanda burayı müteahhit o kadar güzel yapmış ki dış cephesine boya bile atmamış. Zaten çok pek nadir satılık çıkan bir yerdeyiz. Çıktığı zaman da çok çabuk gidecek bir konumdayız. Zaten size dediğimiz gibi de çok da güzel bir site. Salon alanımız yeterli büyüklükte dedik. Hemen zaten bahçe alanını açıyor. Sol taraftan da havuza geçiş yapabileceğimiz bir alan. Arka kısmı da burada gene bir tane odamız mevcut. Burada da sen göster istersen genel banyo tuvalet alanımız var. Salona için, salonda kullanabileceğimiz için bir tane de arkada ebeveyn banyo odamız mevcut. Güzel bir oda. Eski tip bir duşakabin koymuşlar. Gömme rezervuarımız burada.
Arka kısımda da hemen arka balkonumuza açılan gene bir odamız mevcut. Aynı mobilyaları gösterdiğim üzere aynı mobilyaların birebir aynısı hepsi burada. 3 kapaklı dolabımız, geniş çift kişilik yatağımız mevcut. Sinekliklerimiz takılı. Bu kısımda da kullanabileceğimiz küçük bir balkon alanımız var. Burayı da arzu ederseniz isterse yönetimde konuşulur. Cam balkon olarak da kapatabilirsiniz. Güzel bir kış bahçesi olur ama ön tarafı tabii kış bahçesi yapmak daha mantıklı. Sessiz, sakin, huzur bulabileceğiniz bir konumdayız. Evimiz gayet çok şık. Yapımız zaten mükemmel. İnce işçilik olsun, malzeme kalitesi olsun tartışılmaz gibi zaten Ceyhun abimiz burayı yaptı, İstanbullu. Güzel de inşaatlar yapıyor. Onu da hemen burada vurgulayalım. Burada da kullanabileceğimiz bize bir açtım işte bir ardiye alanı var. Çamaşır makinemiz burada. Termosifonumuz buraya konumlandırılmış. Evimizin temizlik malzemeleri olsun işte buraya koyabileceğimiz de gördüğünüz üzere alanımız hemen burası. Kapatalım burayı. Biraz zor kapattık ama hop. Burayı da kapattıktan sonra arka ebeveyn banyo tuvaleti olan odamıza geçiş yapalım. Tek kişilik bir yatağımız buraya konumlandırılmış. Bir tane masamız var burada. Şuraya da işte çalışma masası gibi işte bir hani öyle bir şifonyer tarzı bir şey yapmışlar. Çocuk odası olarak kullanmışlar sanırım burayı. Burada da işte küçük tuvaletimiz var. Sen istersen orayı da göster. Ben geçtim, ben kaçtım ona. Sen göster orayı istersen. Arka kısımda da oraya gördükten sonra burada da küçük bir balkon alanımız var. Onu da ben kapısını açayım şöyle. PVC'lerimiz burada ahşap renk tonlarında yapılmış. Güzel de bir görüntü hali teşkil etmiş. Burada da böyle küçük bir balkon alanımız var. Dış cephemiz burada mineral sıvayla yapılmış. Boyası badanası joton olarak kullanılmış sanırım, o zaman yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir konumdayız yani. Bahçe içerisindeyiz. Çok güzel böyle doğanın tadında size güzel keyifli vakitler yaşatabilecek bir sitedeyiz. Akbük'ün zaten doğası mükemmel. Akbük'te böyle bu kadar büyük havuz bulmak çok zor ki zaten görsellerde de göreceksiniz siz de. Muazzam bir site, muazzam bir konum. Gerçekten çok güzel bir daire. 3 artı 1 düz ayak. Fiyatımız 145 bin Euro'dan pazarlıklı. Tekrardan balkon alanımıza çıkalım. Şöyle bahçeye doğru geçiş yapalım. Videomuzu da burada sonlandıralım. Gönül isterdi ki işte havuzun oradan size çekim yapmak ama işte müsait değil. Artık siz de bizi mazur görürsünüz. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım size güzel evimizi arz etmişizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.